Bülent Arınç'ın çözüm sürecine mecbur ve mahkum değiliz açıklamasının ardından PKK bir açıklama yaptı. AKP iktidarının çözümsüz ve oyalayıcı politikalar izlediğini, IŞİD'e destek verdiğini, bunun Kürt toplumuna derin bir öfkeye yol açtığını söyleyerek AKP süreci çoktan bitirmiştir. Somut pratik adımlar atılmadıkça hareketimiz için artık böyle bir süreçten söz edilemez.
Ya kardeşim, süreç denilen şey hiç kimse bilmiyor. Yani ben böyle bir şey görmedim. Süreci savunanlar da sürecin ne olduğunu. Diyoruz ki süreci savunan güzel, biz de destekleyelim. Nedir süreci? Ne olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Evet. Ama bütün gücümüzle süreci destekliyoruz diyorlar. Ya bu bir anormallik değil mi? İnsanlar sürecin hedefini bilmiyor. Bayağı seviniyor herkes. Ya süreç bütün hızıyla devam ediyorlar. Hep beraber sürecin peşine takılalım diyorlar. Ya nereye gideceğiz falan diyoruz. Bilmiyoruz diyorlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri de bir açıklama yapmıştı. Biz de bilmiyoruz sürecin tam olarak ne olduğunu. O yüzden biz tam desteklediğimizi söyleyemeyiz demişlerdi.
Tam olarak değil, hiç bilinmiyor.
Evet.
Hükümete soruyoruz. Hükümeti, onlar biz de bilmiyoruz diyor. Bülent Arınç ben de bilmiyorum diyor. Abdullah Öcalan ben de bilmiyorum diyor ama herkes süreci savunuyor.
Akil adamlar
Akil adamlara soruyoruz. Ya süreç nedir diyoruz. Onu biz de bilmiyoruz ama süreci savunun ya diyorlar herkes.
İyi bir şey.
Süreç çok iyi bir şey diyorlar. Ya ben rüya mı görüyorum anlamıyorum ya. Bu nedir bu ya?